Herkese merhaba. Bugün 23 Mart Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'da, yer yer Orta ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde kar yağışı görülecek. İlerleyen saatlerde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde, Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda yağışın etkisi görülmeye devam edecek. Akşam saatlerine doğru İç Anadolu'nun doğusunda da kar yağışı görülmesi bekleniyor. Bugün Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda, Karadeniz kıyılarında yağışlar karla karışık yağmur ve kar şeklinde görülebilir. Akşam saatlerinde Doğu Karadeniz kıyılarında yağmur yağışının etkisinin devam edeceği tahmin ediliyor. Bugün Sinop-Samsun çevresinde hızı saatte 40 kilometreye geçen kuvvetli rüzgar görülecek. Bu bölgelerde yağış ve kuvvetli rüzgara karşı tedbirli olmakta yarar var. Bugün sıcaklıklar Marmara'nın batısı ve güneyinde, Ege genelinde, Akdeniz kıyıları ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da 10 derece üzerinde, İç Anadolu'nun batısında 10 derece, Karadeniz, Doğu Anadolu genelinde ve İç Anadolu'nun doğusu ve kuzeyinde 5 derece altında seyredecek. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de sıfırın altında seyreden sıcaklıklar da göreceğiz. Bugün Ankara'nın 4, İstanbul'un 10, İzmir'in 15 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.